Veda hutbesi. Hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım isteriz. Allah kime hidayet ederse artık onu kimse saptıramaz. Sapıklığa düşürdüğünü de
170 çocuğumuza inşallah sizin elinizde dondurma ikram edeceksiniz. Onun için ben sözü uzatmadan tekrardan Rabbim bizi camide buluşturdu. Daima camide huzurunda buluşmayı, onunla beraber olarak huzuruna ermeyi bize nasip eylesin diyorum.
Çocuklar camilerimizin süsü ve güzellerisiniz. Sizler burada camide Kur'an-ı Kerim öğrenen birileri olarak bizler için çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Yani belki de sizin yaşlarınızda olanlar tatilde eğlenirken siz camiye geliyorsunuz ve Kur'an-ı Kerim öğreniyorsunuz, zaman ayırıyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyorum. Alnınızdan öpüyorum. Ailelerinizi de kutluyorum, tebrik ediyorum. Yani sizler ileride çok önemli görevlere geleceksiniz. Ama Kur'an okumayı asla ihmal etmiyorsunuz. Geleceğinizde karakterli, ahlaklı, donanımlı bir nesil olarak sizleri çok kıymetli görüyorum. Siz sadece bir eğitimle ilgilenen bireyler değilsiniz. Siz bir nesli şekillendiren, geleceğe ufuk çizen gençler olacaksınız, bireyler olacaksınız. Dolayısıyla sizlerle gurur duyuyoruz. Ne güzel yani. Yılda 20 bin öğrenci bu yaz tatillerinde Kur'an'la, camilerle iç içe olmaları, Kur'an'ı öğrenmeleri Aksaray için, ülkemiz için çok kıymetli değerler yetiştirme adına ben bu faaliyetleri çok kıymetli görüyorum, değerli görüyorum. İl müftümüzü tebrik ediyorum. Onun nezdinde tüm cami hocalarımızı, Kur'an kursu öğreticilerini kutluyorum, tebrik ediyorum. Ama asıl önemli olan çocuklara ufuk çizen, çocuklara istikamet düzenleyen velileri, aileleri, anne ve babaları özellikle tebrik ediyorum, kutluyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, hayırseverleri de kutluyorum. Hediyeleşmek sünnettir. Tabii Müslüman Müslümana hediye vermesi, buyurması çok güzel bir etkinliktir ama siz değerli Kur'an okuyan gençlerimize, çocuklarımıza hediye verilmesini çok daha anlamlı görüyorum. Bu kulaklıklar özellikle çok anlamlı birer hediye.
Hediye eden bütün kardeşlerimize, vatandaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Onları da kutluyorum. Evet, bu eğitim camiasını tekrar öpüyorum, kutluyorum. Tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hadi bakalım, afiyet olsun. Hızlı hızlı. Ah, ya Allah. Tebrik ediyorum sizi. Ve helal olsun be. Yani büyük iş yaptınız ha. Büyük iş yaptınız. Hadi bakalım.